Koronavirüsü nedir?
Bir çeşit grip, virüs.
Peki koronavirüsünden korunmak için neler yapıyorsunuz?
Korona sadece ellerimizi bol bol yıkıyoruz.
Yeterli mi?
Şu anda Türkiye'de yok. O yüzden endişe etmeye gerek yok yani.
Yarasa yemişler, o yüzden diyorlar. Yarasa yediklerinden dolayı. Tabii yarasa pis, biz Müslümanlarca haram olan bir şey. O yüzden diyorlar. Bilmiyorum artık. Gerçeği ne bunu bilmiyorum.
Domuz eti de Müslümanlarca yenilmez. Müslümanlar yemiyor ama hastalık kapıyorlar mı?
Hayır, hayır. Ona kapmıyorlar ama <laughs> yarasaya kapıyorlar. Nedense artık bilmiyorum. <laughs> Ben buna bir de inanmıyorum. Belki de bu bir düzmece olan bir şey.
Peki sence Türkiye'de kaç kişi koronavirüsüne yakalanmıştır?
Toplam 50 vardır.
Koronavirüsü nedir?
Virüs, hastalık, başka bir şey değil.
Peki nereden bulaştı?
O Amerika. Amerika, Amerika.
Evet, bu hangi kanal?
Sokak röportajları. Peki sizce Türkiye'ye geldi mi bu virüs?
Bence gelmemiştir. Gelmemiştir.
Size göre virüs yok zaten.
Yok, aynen bana göre yok. <laughs>
Koronavirüsü bir virüs. Kötü bir şey. Öldürüyor herkesi falan. Öyle. Yarasadan bulaştığı düşünülüyor çorba olayları yüzünden.
Peki sen korunmak için neler yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum. Ölmeyi bekliyorum evde genelde. <laughs> Bir şey yapmıyorum. Ellerimi yıkamaktan başka yapacak bir şey yok çünkü bence. Ki Eskişehir'de de galiba karantinaya almışlar bir sağlık merkezinde. Haberiniz var mı bilmiyorum.
Koronavirüsüne Türkiye'de sizce kaç kişi yakalandı?
Daha gelmedi ya. Gelmedi gözüküyor.
Nereden haber aldınız?
Ama öyle gözüküyor işte yani yakalanan falan tedavi gören yok. Demek ki gelmedi daha. Gelecek. Doğusunda var, batısında var, ortada ne yok. Olması lazım. İnşallah olmaz.
Koronavirüsünden korunmak için neler yapıyorsunuz?
Bak maske takıyorum. <laughs> Bu yani koronavirüsünden korunmak için bunu takıyoruz.
Sizce Türkiye'de kaç kişi koronavirüsüne yakalanmıştır?
Vallahi sayısını bilmiyorum da yoktur herhalde yani. Olsa şimdiye kadar çıkardı.
Koronavirüsünden korunmak için neler yapıyorsun?
Ellerimi yıkıyorum. Çok fazla insanın bulunduğu ortamlarda mesela öksürmemeye çalışıyorum ya da öksüren insanların yanında durmamaya çalışıyorum. Kişisel hijyenime dikkat ediyorum. <laughs> Bu kadar galiba.
Koronavirüs nedir?
Koronavirüsü içili o ne? İçiliyor mu? O ne abla?
Koronavirüsü.
Ha şu Çinlilerin şeyi. Abla vallahi yılan yiyorlarmış da. Yılan yedikleri için oluyormuş. Öyle duyuyorum ben.
Peki korunmak için neler yapıyorsun?
Abi bol bol sigara için diyorlar ama öyle okudum ben. Buzlu su falan. Buzlu su ne geçiriyor? Daha çok hasta eder yani. Mantıklı düşünürsek. Sıcak giysin diyor. Güneş enerjisi yapın diyor. Bir şeyler diyorlar. Güneşe çıkın falan. Güneş nerede? Yok güneş burada.
Bayağı karışık haberler yani.
Çok karışık haberler yani. Koronavirüsü dediler.
Koronavirüs salgındır. Çok kötü bir salgın. İnsanları öldürüyor. Hepsi Çin yüzünden. Bir insan yarasayı neden çiğ çiğ yer ki? Yarasayı çiğ yedikleri için oldu. Köpeği de yiyorlar. <laughs> Hepsi Çin yüzünden oldu. Koronavirüsü budur.
Sizce Türkiye'de kaç kişi koronavirüsüne yakalanmıştır?
Bence açıklanandan daha fazladır.
Ne kadar açıklandı?
Yani Van'da falan açıklandı ya, ondan daha fazla diye düşünüyorum.
Koronavirüsü nedir?
Virüs yani kötü.
Bir iç savaş olarak, biyolojik bir savaş olarak diyebiliyorum.
Sizce Türkiye'de kaç kişi koronavirüsüne yakalanmıştır?
Yüzü geçer.
Neden 100?
Çünkü bazı konular kamu için saklanıyor. Onun için millette infial olmasın için saklandığını düşünüyorum.
Peki koronavirüsünden korunmak için neler yapıyorsunuz?
Vallahi hiçbir şey yaptığımız yok. Biliyorsun.
Koronavirüs nedir?
Koronavirüsü.
Burunlarda akıyor. <laughs>
Hastayım. Üniversitenin Allah belasını vermesin. Korona. Benim bildiğim bir tek korona var, o da korona bira. Ama bence üretilmiş bir virüs. Doğal yollarla çıkmış bir virüs değil. Bir laboratuvar şeyiyle yapılmış.
Ortamında hazırlanıp sonrasında onun ilacı mı?
Evet, yani bence öyle satıldı yani. Yoksa yemeklere bence bulaşacak bir virüs gibi durmuyor. Çünkü solunum yoluyla bulaşan bir hastalık.
Koronavirüsü insanların bence uydurduğu bir şey. Aramızda virüs ve virüsküller zaten çok. <laughs> Bunları yayınlamayacaksınız değil mi?
<laughs> Evet.
Yayınlayacak mısın?
Virüsgüller derken?
Virüsvari insanlar. Aslında insan görünüp de virüs olan yaratıklar diyebiliriz. Mesela hayvanlara kötü davrananlar, ne bileyim insancıl olmayanlar. Bunlar benim gözümde zaten virüs. <laughs> Peki kadınlara şiddet uygulayanlar benim gözümde kesinlikle virüs. Mesela bu tatlış bayanların cinsine nasıl kıyarsınız? Siz nasıl bunu yaparsınız? Baksanıza bize. Yazık değil mi bize?
Evet. <laughs> Şimdi bir sorum daha var. Koronavirüsünden ve virüsgillerden korunmak için neler yapıyorsun?
Ben dua ediyorum, yetiyor bana. <laughs> Üç kul Allah bir elham <laughs> kesinlikle. Mesela çantamda maske vardı. Uçakla geldim buraya.
Çantanı gösterebilirsin istersen.
Takmadım. Evet, pahalı. O yüzden koruyorum.
O zaman göster tekrar. Pahalı çanta. <laughs> Evet.
Dua ediyorum, yetiyor. Üç kul Allah bir elhem. Yani abdest alırsak da olayı bağlıyoruz. Kesinlikle virüsten korunmuş oluyoruz.
Peki şarkı söylemek ister misin?
İsterdim ama sahne kıyafetim yok üstümde, pek uygun olacağını düşünmüyorum. O yüzden başka bir röportajda buluşmak dileğiyle.
Sizce kaç kişi koronavirüsüne yakalandı Türkiye'de?
Oldukça fazladır ya. Ben mesela şu an olmuş olabilirim. <laughs> Bir koronavirüsü birisiyle konuşuyor olabilirsiniz. <laughs>
O zaman ben de olabilirim.
O zaman siz de olabilirsiniz.
Doğru yaşamayan milletlerin bütün dünyaya, bütün uygarlıklara vermiş olduğu bir zulümdür. Gerçekten Çin bu toplumun başına büyük bir bela olacak, öyle görünüyor. Önlemini insanlık ve tıp ilmi mutlaka bulacaktır. Bunun çaresine bakacaktır. Ama insanlar koronavirüsünü göz önünde bulundurarak daha doğru, daha insancıl, daha kaliteli bir yaşam sürmek zorundadır. Sağlıklarına ve insanlığın geleceğine yönelik olarak da yaşamaları gerekiyordur. Artık yaratıcının emrettiği şekilde olsa gerek diye düşünüyorum.
Peki doğru yaşamak nedir? Doğru yaşamakla ilgili bir şey söylediniz. Nasıl doğru yaşanır size göre?
Artık yarasanın ve diğer canlı mahlukların insanlar tarafından tüketilmesinin bu virüsü tetiklediği eğer göz önüne alınırsa Onların da yaşama hakkı olduğunu düşünmek lazım. Ve insanoğlu doğru güzel şeyler tüketmeli diye düşünüyorum. Belki
Yarasalar mı yaşamalı? Onların mı yaşamaya hakkı var?
mutlaka onların da bu toplumda bir şeyi var. Onlar da yaşamalı. Köpekler de yaşamalı.
İnekler de yaşamalı o zaman.
Her şey tabii ki kesinlikle.
Yani Türkiye'ye, Eskişehir'e gelmiş diyorlar ama benim ablamlar hemşire ve birçok hastaneden hemşire arkadaşları var. Aslında Eskişehir'de yok çünkü teşhis konulmuyor. Sadece şüpheleniyor ve influenza çıkıyor. O da bir grip çeşidi, o da bir virüs aslında. Aynı şeyleri gösteriyor ama farklısı daha çabuk vücuttan atılabiliyor.
Peki sence Türkiye'de kaç kişi koronavirüsüne yakalanmıştır?
Ya bence 2-3 kişi vardır ve söylemiyorlardır ama çok fazla bir toplulukta olduğunu sanmıyorum. Ve bizim milletimiz hani küçük bir şeyde bile hani bir anda olayı büyüttükleri için bence korona birkaç kişi de vardır. O da çok az vardır ve büyütülüyordur. Griple karıştırılıyordur diyorum ben.
Koronavirüsü Çin'de ortaya çıkmış, Wuhan'da ortaya çıkmış ölümcül %3 öldürme şeyine riskine sahip bir hastalık. İşte dünyada 80 bin kişide falan var galiba şu an. Öyle ölümcül, yaklaşık 3000 kişinin ölümüne sebep oldu. Çin'de bir hayvandan ortaya çıktığı söyleniyor. P ile başlıyor ismi. Armadillo'ya benzeyen bir hayvandı. Ne olduğunu hatırlayamadım ama şu an öyle bir hayvan. Yarası falan değil yani bildiğim kadarıyla. Korumak için neler yapıyorum? Normalde maske takıyordum arada. Çünkü hastaneyle çok haşır neşirim. Ellerimi düzenli olarak zaten hani herkes yıkıyordur, onu söylemeye gerek yok. Ekstra bağışıklık sistemini güçlü tutmaya çalışıyorum. Hani başka bir şey yani yapacak bir şey yok zaten şu an.
Vallahi güzel karıymış, helal olsun. Fark etmez ya, gelsin sabaha kadar devam. Sıkıntı yok ya, hepimiz öleceğiz zaten.
Virüs falan bulaşır. Hiç gerek yok.
Peki.
Ama güzelmiş yani.
Üstüne atlar sonra onu öperdim. Çünkü fiziği çok güzel. Zaten 2-3 yıl sonra öleceğimizi düşünüyorum ben. Dünya yok olur bence. O yüzden hastalıklı olduğu <laughs> sorun olmazdı.